Eğer bir zanaat yapıyorsanız bu ilk önce taklitle başlar. Mesela tiyatrodan örnek vereyim. Hani geçmişte tiyatro yaptığım için. Tiyatronun ilk öğesi taklittir. Taklitle başlarsınız. Daha sonra üzerine koya koya kendi tarzınızı oluşturursunuz. E, bu diğer şeylerde de böyledir. Tasarımcısınız diyelim mesela. Güzel bir tasarım görürsünüz. Birebir bunu koymazsınız. Birebir yapmazsınız ama oradan bir nokta işaretiniz verir ya da tasarım dili hoşunuza gider. Onu oraya koyabilirsiniz. Bu kötü bir şey değildir. Sadece ileride kendi tarzınızı oluşturmak kaydıyla. Eğer sizin zanaatiniz sürekli taklit ya da sürekli esinlenme üzerinden gidiyorsa o zaman orada bir problem var demektir. Orada çözmeniz gereken bir konu var demektir. Çünkü sürekli taklit, sürekli esinlenmeyle bir yere kadar gidebilirsiniz. Bir yerden sonra kendi tarzınızı da orada uyguluyor olmanız gerekir. Kendi tarzınızı da katmanız gerekir. Bunu mesela annelerimizin günlerinde falan çok görürüz, görmüşsünüzdür. Hani katılan varsa eğer. Orada mesela hani yemek tarifleri falan paylaşılır. Hani birkaç malzeme hep eksik söylenir. Bu aslında hani gizlemek değildir. O onun elinin ayarı ya da yanlış yaptırmak değildir karşı tarafa. O onun elinin ayarıdır. O o şekilde söyler. Ya da bunu aynı şekilde bir işe de alabilirsiniz. Bir arkadaşınız size bir iş gösterir. Bir iş yapmanız gerekiyordur. Ama bazı şeyleri sizin sormanızı bekler. Onları hemen size anlatmaz. Siz sorarsanız eğer söyler. Bu açıdan da bunları profesyonel yaşamada uygulayabilirsiniz. Ama normalde de örneklerine baktığımız gibi geçen paylaşımlardan birinde de söylemiştim. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Yani dünyada başarılı olmuş bir uygulama varsa bunu mesela aynen getirip Türkiye'ye uygulayabilirsiniz. İşte Yemek Sepeti'nin, Getir'in vesaire yaptığı gibi. Ya da Hepsiburada'nın mesela Amazon örneğinde mesela yaptığı gibi. Eğer ilkseniz o pazarın kaymağını alırsınız. E, ama eğer e, bu konuda bir ilk değilseniz e, o zaman bazı sorunlar, bazı problemler yaşamanız gayet olasıdır. Önemli olan şey şu, normalde buradan hani tasarım alanında ya da zanaat alanında bir kariyer yapmak isteyen gençlerimize özellikle sesleniyorum. Başlangıçta taklit kötü bir şey değildir. Taklit sizi geliştirmenizi, ortama ayak uydurmanızı sağlar. Ondan sonra da kendi tarzınızı oluşturduğunuzda, kendi e, dilinizi oluşturduğunuzda e, o zaman da kendi markanızı oluşturabilirsiniz.